Grip tedavi edilmeli mi ve aşı olunmalı mı? Sağlıklı günler dileyerek başlıyorum. Önümüz kış ve grip ayı geliyor biliyorsunuz. Ayları geliyor daha doğrusu. İki konu gündemde: grip tedavi edilmeli mi ve aşı olunmalı mı? Yeni bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. yüz elli bin çocuk üzerinde yapılmış. Aslında bu detayı öğrenmenizde yarar var. Açıklamalarda bu makaleyi de sunacağız. Onu inceleyebilirsiniz. yüz elli binin üzerinde yüz elli bir bin beş yüz kadar çocukta influenzaları incelenmiş, influenza tedavi edilmiş antiviral ajanlarla. Bu antiviral ajanlar yüzde altmışından fazlasında semptomları, yani klinik belirtileri azaltıyor. Örneğin ateşi azaltıyor, işte öksürüğü azaltıyor, burun akıntısını azaltıyor. Hakikaten yüzde altmışında etkili oluyor. Ama bu acaba gerçekten kullanılmalı mı? Yani bu semptomlar giderilmeli mi? Biliyorsunuz tıpta Hipokrat'tan beri bir kaide var. Primum non nocere, yani önce zararlı olma. Bu yüz elli bir bin çocukta yapılan tedavinin yaklaşık elli binin üzerindekinde ensefalopati ortaya çıkmış. Gerçekten bizim de bazı hastalarda tespit ettiğimiz influenza ile ilgili değil ama hem ilaçla hem de aşıyla, grip aşısıyla ilgili bazı ensefalopati yapıcı etkileri var. Ensefalopati yapıcı etkisi grip aşısında daha çok erişkinlerde ortaya çıkmış bir olay. E, yazılmış, literatürde var. Ancak çocuklarda çok nadir. Bizim birkaç hastamızda aşıdan sonra yaklaşık elli altmış gün gerçekten ensefalopati gibi, yani kişilik değişiklikleri, hiperaktivite, kendini yere atma, sinirlilik, gerçek bir ensefalopati tablosu ortaya çıktı ve elli altmış gün içinde kendinden düzeldi. Şimdi gripte eğer komplike olmazsa eğer ilaçlardan biraz kaçınmak gereğine inanıyorum. Grip aşısını da gerçekten eğer influenza olursa hayati bir problem çıkabilecek çocuklara yapmalıyız. Erişkinler kendileri karar versinler ama çocuklara siz karar verdiğiniz için anne babaları olarak böyle hemen çok ağır bir astımı yoksa, başka bir sıkıntı yoksa, hani bu aşıyla influenza'yı önlemektense influenza olup kendini atlatması beklenebilir. Bu enfeksiyonların yararı da var vücuda. Bağışıklık sisteminin yenilenmesi, kendini matür hale getirmesi önemli. Örneğin bu hastalıklara yakalanan çocuklarda B tipi lösemiler daha az rastlanıyor. Hani hastalıkların tümünün aşıyla giderilmesi mümkün değil. Hastalıkların tümünün bütün semptomlarının bir ilaçla tedavi edilmesi mümkün değil. O yüzden hayati olabilecek durumları iyi izlemek, ona göre karar vermek gerekir. Anne baba olarak da herkesin bunu bilmesi, doktoruyla ilişki kurarken, bu tartışırken bunları bilerek tartışmasına yarar var diye düşünüyorum. Sağlıklı günler diliyorum.